Sabaha ve yeni güne merhaba. Zamanı ve geçip giden mutlu vakte merhaba. Hazırda olana ve seferde olana merhaba. Söylediklerimizi bizim için yaz. Yaratmada dilediği gibi davranan, ilmi ve kudretiyle her şeyi kuşatan, kendini mahlukatına sevdiren, dilediğini yücelten, zatı ve sıfatlarıyla her şeyden yüce olan, her çeşit hamd ve övülmeye layık olan Allah'ın adıyla başlıyorum. O insana şah damarından daha yakındır. Allah'a iman eden, likasıyla müşerref olacağımızı tasdik eden, en büyük hücceti ve onu bildiren delillerini kabul eden, ondan başkasının uluhiyetini red eden ve Allah'a dayanıp tevekkül eden müminler olarak sabahladık. Allah'a tevekkül ediyoruz ve Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve arşını taşıyanları şahit gösteriyoruz ki O kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Şüphesiz O bir ve tektir. Şeriki ve ortağı yoktur. Ve şehadet ediyoruz ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Ve hiç şüphe yok ki cennet haktır, cehennem haktır, Kevser havuzu haktır, şefaat haktır, münker ve nekir haktır, vaadim haktır. Kıyametin geleceğinden de şüphe yoktur. Allah kabirlerdekilerini yerinden diriltecektir. İnşallah Teala bu iman üzere yaşar, bu iman üzere ruhumuzu teslim eder ve bu itikad üzere yeniden dirilir ve hiçbir azap görmeyiz. Allah'ım emirlerine hakkıyla uyamamakla kendimize zulmettiğimizden ötürü büyük ve küçük günahlarımızı bağışla. Çünkü senden başka bunları bağışlayacak olan yoktur. Bizlere en güzel ahlakı nasip et. Çünkü senden başka bizi en güzel ahlaka ulaştıracak kimse yoktur. Allah'ım emrine amadeyim. Her türlü hayır bütünüyle senin elindedir. Günahlarımızı bağışlamanı diler ve sana tevbe ederiz. Allah'ım gönderdiğin bütün elçilerine iman ettik ve göndermiş olduğun bütün kitapları da tasdik ederek inandık.
Allah'ım yüzlerimizi haya ile, kalplerimizi sürur ile doldur. Allah'ım bizi hayır ve iyilikte bulunanlardan eyle. Cimri, idraki kıt, dedikoducu, kibirli ve fesatçılardan eyleme. Allah'ım çokça yiyip şişmanlamaktan, sırrını tutamamaktan, haddini aşmaktan, kıtlıktan, laubalilikten, işretten, oyalanıp başı bozukluktan, şiddetten, çürüyüp dağılmaktan, şiddetli fitneden ve geçim darlığından sana sığınırız. Allah'ım günümüzün başlangıcını iyilik, ortasını selamet ve sonunu da kurtuluş vesilesi kıl. Sonumuzu mutluluk, şehadet, tevbe, mağfiret ve imanla tamamla. Allah'ım hayatımızın başlangıcını rahmet, ortasını zühd ve sonunu da ikramla bitir. Allah'ım bizi rahat bir yaşam, mutlu bir ömür ve geniş bir rızık ile rızıklandır. Allah'ım affınla günahlarımızı bağışla, lütfunla bize merhamet et. Allah'ım her türlü hamd ve şükür ve övgü sanadır. Seni ne kadar met ve sena eylesem de buna gücüm yetmez. Sen kendi zatını nasıl övdüysen öylesin. Senin yanında olan güç ve kuvvet sahibi olur. Seni öven kimse yücelmiş olur.